Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yumurta deneyi yapacağız. Şimdi ihtiyacımız olan yumurta ve bir dakika sirkeyi arıyorum. Üzüm sirkesi var, bence olur bu da. Ve sirke. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Yumurtayı sirkenin içinde de bir gün boyunca bekletecekmişiz ve yumurta yum su kuşu gibi olacakmış ama yakından attığımızda e, nokta nokta olacakmış. Yani ya size sürprizi göster göstereceğim. Neyse o zaman hemen ben bir kap alıyorum. Kap. Tamam. Bence şu olur. Evet. İhtiyacımız olan malzemeler. Bir dakika. Bu arada evde yalnızım, bazı şeylerden korkuyorum. Neyse. İhtiyacım olan bir tane yumurta, bir tane kap ve sirke. Üzüm sirkesi, elma sirkesi, normal sirke olabilir. Yumurtayı kırıp şey yapmayacağız. Direkt sirkemizi dökeceğiz. Ay çok kötü koktu. Ama ben bunu çok büyük ve geniş kaba aldım. Şu bitti. Bir dakika. Bunu doldurdum. Bunu... Ay. Ben huni alayım, huni alayım, yeri koyayım bazı şeylerini. Hatta başka bir kaba koyayım. Çünkü bu çok büyük bir kap. Arkadaşlar çok büyük bir kap almanızı hiç tercih etmiyorum bunu öğrendikten sonra. Çünkü sirkeniz bitiyor ve başka deneyleri yapamıyorsunuz. Ben hele çok kötü kokuyor. Ben küçük bir kap alayım bence. Küçük bir kap da bulmak zor. Ben en iyisi kasede yapayım. Hatta kasenin daha miniğinde. Bunda. Evet.
Koydum. Şimdi içine yumurtamızı koyuyoruz. Ama taşar bu. Bu da çok minik Allah'ım. Aklıma bir şey geldi. Şunları kullanalım bence. Ha, bu döktük. Hı. Bal gibi gözüküyor ama asla. Heh. Ama yumurtanın üstünü kaplamadı bu. Bitti. Ama çok koydum. Ya şeyimin bitmesini hiç istemiyorum. Çünkü ailem kızar bana. Ha, bu döktük. Arkadaşlar bunu sakın ailesiz yapmayın. Yoksa çok kötü bir sorun olur. Uygun da bir kap bulamazsınız. Bence ben en iyisi şuna çok az dökeyim. Üstünü kaplamayacak şekilde. Yeter bence. Ay düştü. Bence yeter. Şimdi ben size bir dakika. Ay, yanlış yere koyuyorum. Şimdi ellerimi yıkıyorum. Şimdi arkadaşlar ve etrafı temizliyorum. Çünkü çok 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 dağıldı. Ve sirke kokusu hiç vermiyorum bu kokuyu. Hiç hoşuma gitmiyor bu koku. Oldu bence. Şimdi şeyleri silelim.
Oldu. Tamam, şunu da şey yapayım. Bu burada. Bir dakika, hatta ben bunu çatalla döndüreyim ara sıra. Bir gün bekliyormuş arkadaşlar bu. Sonra şöyle yumuşacık oluyormuş. Bu daha olmadı ama. Neyse ben bunun bir ağzını kapatayım, yoksa olmaz bence. Bence olmaz. Ben ne olur ne olmaz ağzını da kapatayım. Ağzını da kapattım. Şunu bir yere saklayayım. Hatta odama saklayayım. Şaka yaptım, asla odama saklamam. Bekleteceğim işte bir gün boyunca ya. Nesini abartıyorum ki? Hemen ben koyup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o zaman yeni TikTok hilemize geçiyoruz. Şimdi ben kademeyi biraz daha aşağı indiriyorum. Hatta çok daha aşağı. Bunu buzdolabı poşetiyle yapacağım. Hatta onun da birazcık, çok azıcık daha büyük yapayım. Çöp poşeti bulamam çünkü. Evde yalnızım. Şu kadar büyüklükte bir poşet. Şimdi süpürgeyi getireyim. Anam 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 anam. Anam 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 anam. Şunu bir fişe takayım ben. Evet.
Elimle yapacağım bunu. Çok zor olacak ama. Ya bir de siz göremiyorsunuz. Vallahi sizin görmeniz için yapıyorum bunu. Abo! Abo! Gitti telefon. Yok, gitmemiş. Şimdi şu şöyle. Elim de içeride. Şunu da şöyle sıkıştıracağım. Hava almayacak. Şimdi başlatalım. Bence bu olmaz. Ayağımı bir deneyeyim. Siz görmeden bir ayağımı deneyeyim. Hatta siz de görün. Hava almaması gerek. Şimdi başlatalım. Ama olmuyor neden olmuyor? Bu çöp poşeti, ay, bu poşeti çekmeyecek. Poşeti çekecek de içine çekmeyecek. Bir daha deneyelim. Son bu. Olmuyor. Olmuyor. Arkadaşlar bu olmuyor. Boşuna heveslendim. Olmaz. Beceremem. Herkes oluyor, oluyor, oluyor diyor. Bence olmuyor ya da ben beceremiyorum ama benim gözümde sıfır. Şimdi ben bunu geri götüreyim. Olmuyor. Bence olmuyor. Hiç umudum yok. Bir daha da denemem.
Arkadaşlar hiç umudum yok. Bir daha da denemem. Şimdi bu en korktuğum olacak ve en son olacak. Galiba bir tanesi işe yarayacak. Şimdi ojemizi alalım. Çok azıcık kullanacağım. Şeker, şeker, şeker. Evet arkadaşlar, sıra en korktuğuma geldi. Şimdi ojemizi mermere döküyoruz. Ama çok azıcık dökeceğim. Çünkü olur mu olmaz mı hiç bilmiyorum. Hatta süreceğim. O kadar korkuyorum. Sürdüm. Şimdi hadi bakalım. Şekerimizi ilave edelim. Yoksa asetona çıkaracağız yani. <gasps> Çıkıyor. Çok mutluyum, çıkıyor. Ay. Arkadaşlar o zaman bolca ilave edelim o zaman. Bolca değil de o kadar da fazla değil de. Hmm, döküyorum. Oldu. Bence yeter. Çünkü şu an çok hiç çıkmaz diye çok korkuyorum. Bolca tuz ilave ettim. Gitti. Mermer gitti. Yok gitmedi. <gasps> Gitmemiş, gitmemiş ya, gitmemiş, gitmemiş. Yoksa annem ve babam beni öldürürdü. Çok mutluyum. O kadar büyük bir beladan kurtuldum ki şu an. Anlatamam size. Bye bye oje. Bye bye. Bakın gitti. Ama şeker de gitti. Ama şu an mermerimizin kurtulduğuna o kadar mutluyum ki. Anlatamam size. Büyük bir risk aldım gözüme de. Arkadaşlar oluyor. Yemin ederim oluyor. Allah'ıma eminim oldu. Etiket de kullanmıyorum. Çok küçük bir kanal bu arada. Ama birazcık leke kaldı mı kaldı. Ondan sonra çıkabilir.
Kamerada belki görünmez. Şimdi size göstereceğim. Birazcık leke kaldı. Ben şimdi her şeyi toplayayım arkadaşlar. Ama oldu mu? Oldu. Şimdi şu şu şey. Bu arada arkadaşlar malzemelerimiz oje ve şeker. Bolca şeker. Çok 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 mutluyum. O kadar mutluyum ki anlatamam size. Oldu ve oldu oldu. Olmayacak sanıyordum ama oldu. Bu arada şekeri topluyorum. Ojeyi falan değil, şekeri. Şeker zor toplanıyor, onu söyleyeyim. Keşke oje de şekeri çıkarsa. Da neyse. Evet arkadaşlar oldu. Yerler battı. Ama oldu mu oldu. Şimdi aseton getiriyorum. Çünkü çok azıcık bir leke kaldı. Şu pembelik. Onu da bence asetonla silerim. Silmezse yine oje döktüğüm zamana geri döneriz. Ama cidden silindi ya. Beyaz oje dökseydim keşke. Asetonla daha kolay siliniyor. Bir dakika. Ojeyi bir daha dökeceğim. Asetonla. Hatta süreceğim ojeyi. Sürdüm. Şimdi asetonla sileceğim. Arkadaşlar asetonla daha kolay oluyor. Hiçbir israfa da girmiyorsunuz. Asetonla bakın tertemiz ettim. Hatta çoğusunu dökeceğim. Dur, bir dakika. Hmm. Döktüm. Aseton. Vallahi ben asetonu daha iyi buluyorum. Çünkü hiç israfa girmiyoruz. Şeker israfına falan girmiyoruz. Bir dakika. Bakın siliniyor. Bence asetonla çok daha kolay arkadaşlar. Şimdi bir dakika size gösteriyorum iki saniyede. Asetonla çok daha kolay.
Ben asetonunu tutuyorum. Çünkü şekerde her yer battı cidden. Arkadaşlar bu arada yarın şeyim olmuş mu olmamış mı diye göstereceğim yumurtam. Onda yarın TikTok videosundan TikTok'a atmayacağım da YouTube'a kısa TikTok halinde atacağım. O yüzden arkadaşlar bugünlük size bay bay diyorum. Oje oldu. Sonra şey yapamadım. Limonlu yapamadım. Süpürgeli olmaz. Ve arkadaşlar şu an o kadar mutluyum ki çok büyük bir beladan kurtuldum. Çok mutluyum. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız en az on like. En az on like istiyorum. Yoksa gelmeyecek. Tehdit etmiyorum da. İstiyorsanız beğenin, istemiyorsanız beğenmeyin yani. on like istiyorum ben. Neyse. O zaman size bay bay. Bay bay.